Evet bilim yarışmasına katılmak istiyorum, bilim adamı yarışmasına.
Peki sizler bilim adamı mısınız?
Ee, evet evet ben bilim adamıyım ve buradaki ödülleri kazanacağım. Birinci olup bu uzay gemisini alacağım.
Peki isminiz nedir? Hemen yazayım ve yanınızdaki yardımcınızın adı nedir?
Benim adım Enes, e, yardımcımın adı da e, Fakir. O da onu sormadım ama olsun. Fakir yazın, kaydettirin.
Peki isminizi kaydettim. Rakipleriniz şimdiden yerlerini aldılar ve seyircileri etkilemeye başladılar. İşiniz gerçekten zorlu olacak. Buna katılmayı istiyor musunuz?
Tabi tabi katılmayı istiyorum.
Yarın saat sekizde mi yarışmamız başlıyor, kaçırmayın.
Örümcek ailesi yarın sabah bilim adamı yarışması var ve ben de kendime çok güveniyorum. Yardımcı olarak da fakiri yazdırdım.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Fakir, fakir, hadi kalk lan, bitir de şu işi de gidelim.
Öf Enes, nereye gideceğiz oğlum? Dur şunu bir tamir ediyorum.
Ula, ula fakir ne hale gelmişsin?
Ne hale gelmişim oğlum, ne olmuş?
<laughs> Kararmışsın oğlum, ne olmuş sana?
Oğlum gülme be, Allah Allah, üstüme yağ döküldü. Ne ne oldu, benim işimi yarımda bırakıyorsun. Yarın sabah yetiştirmem gereken araba var.
Fakir fakir, bugün bilim yarışmasına ikimizin adını yazdırdım. Kazanıp geleceğiz o yarışmayı, adımızı yazdırdım.
Enes farkında mısın? Bilim adamlarıyla yarışacağız oğlum. Onlar çok zeki. Biz ne bileyim yani, ben bir tek arabalardan anlarım.
O fakir ya, katılmayacak mısın?
Yok oğlum ben katılmam ya.
Ama uzay gemisi ödülü varmış.
Ya oğlum olsun ya, ben katılmayacağım.
Ya of ya, mızıkçılık yapıyor, mızıkçı fakir. Örümcek ailesi fakirin katılmasını isteyenler şu an beğeni tuşuna bassın bakalım. Ne kadar çok kişi istiyormuş bir görsün de. Örümcek ailesi yorumlara katıl yazın da katılsın ya şu da. Allah Allah, mızıkçılık yapıyor. Belki kararını değiştir örümcek ailesi, hadi bakalım.
Ya oğlum ya, hiç istemiyorum ya. Örümcek ailesi istiyor mu peki?
Bak görürsün şimdi kendilerini nasıl belli edecekler. Oğlum uzay gemisi ödülü var.
Örümcek ailesi gerçekten istiyor musunuz? Tamam o zaman ben de sizi kırmayacağım. Şimdi şu üstüm başımı bir hızlıca gir şuraya. Hop, hop. Ah be.
Oh be, cillop gibi oldum fakir, yürü gidiyoruz.
Oha bu ne be? Bir sürü izleyici gelmiş.
Doktor, doktor bu yarışmayı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bütün hile, hurda her şeye başvuracağız, anladın mı? Uzay gemileri benim olmalı.
Siz merak etmeyin, hepsini halledeceğim ben. Evet sevgili Minecraft halkı, bugün bilime ve bilim sevdalıları için güzel bir yarışma yapıyoruz ve bu yarışmanın kazananları bir adet uzay gemisi, ikincisi ise bir adet uzay arabası alacak. Yarışmacılarımız ise burada Doktor Ayı, Joker takımı ve Enes'in takımı. Peki siz kimi tutuyorsunuz? Alkış derecesine göre puan alacaklar. Şimdi alkışlara geçelim bakalım. Doktor Ayı takımını tutanlar şu an alkışlasın. Joker'in takımını tutanlar şu an alkışlasın.
İşte bu kazanan Joker takımı.
Hamdi, Hamdi para verdiler jokerler, varsana.
Ha doğru dedi, dur hemen bak. Joker takımı, yuhuu, Joker takımı kazanacak.
Enes bu Joker'in ne kadar çok seveni varmış oğlum. Buradan bir puanı kaptılar bile.
Fakir ve Enes'in takımını destekleyenler şu an buradakiler alkışlasın bakalım.
E, şey bir daha desenize, duymadılar herhalde.
Ee, Fakir ve Enes'in takımını destekleyenler şu an alkışlasın. Puan kazandırmak istiyorsanız. Ee, bir daha demeyeyim artık. Burada puanı kazanan, bir puanı kazanan Joker takımı oldu. Tebrikler. Telefon ve tablet izleyicilerimizin oylarını ölçeceğiz. Doktora iyi tutanlar şu an beğeni tuşuna bassın. Joker takımını destekleyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Fakir ve Enes'in takımını destekleyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Ve şimdi beğeni oranlarına bakıyorum. Açık ara farkla Enes ve Fakir bir puan da siz aldınız. Şu anki skor tablosu bir, bir, sıfır. Bir tane uzaktan kumandalı helikopter, jet uçağı ya da araba yapmanızı istiyorum. Puanı kazanın. Hadi bakalım.
Fakir şimdi bana iki tane malzeme getir.
Evet, süreleri doldu. Şimdi ne yaptıklarına bakalım. Güzel bir maket uçağı yapmışsınız.
Evet, çok uğraştık bunun üstünde ve bu kadar güzel bir uçak yapabildik.
Bravo, çok hoş. Peki siz? İnanılmaz. Roketler gerçekten patlatıyor mu?
Hem de ne patlatma.
Jet uçağı yapmak bu kadar kısa bir sürede. İnanılmaz. Ee, si, siz ne yaptınız?
Drone yaptık işte. E, kanatları var, uçuyor.
Ama iyi uçuyor ha, öyle böyle uçmuyor.
Dört tane pervanesi var.
Dört tane de ayağı var.
Ee, özellikle sadece bunlar mı? Uçuyor mu sadece?
Evet, ne bekliyordunuz ki? Of Enes, dedim sana biraz daha iyi yapalım diye.
Şimdi puanları vermeden önce çalışıp çalışmadıklarını kontrol edeceğim. Şimdi uçuruyoruz. Hadi bakalım. Evet. İnanılmaz. Evet, çok güzel. İnanılmaz. Evet, jet uçağını kullanıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Oo, çok iyi. Peki. Wow, süper. Mükemmel. Çok güzel. Evet, şimdi sıra burada. Evet. İnanılmaz güzel. Ama ah ah düştü. Hadi. Çalışmıyor. Joker takımı üç puan. Ayı takımı iki puan. Fakir ve Enes takımı bir puan. Şimdi ikinci etaptayız. Evet, şimdi son oyunumuza geçiyoruz.
Bu oyunumuzda doktorlar yardımcılarını mutantlayacaklar ve en güçlü mutant yardımcıyı yapan kazanacak.
Fakir bunu kazanmamız gerek kardeşim, gir içeri.
Oğlum beni mutant, dikkatli mutantlığa bak, sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim, ne kadar zor olabilir ki, şuraya geç. Hemen zaten mutantlamak için kimyasal iksimiz burada. Mutant eşyalarımız burada, zombi kafası, creeper, ejderha falan. Gel buraya, ben seni kanatla canavar bir şey yapacağım. Gel. Kardeşim şimdi sen bana bırakacaksın. Her şeyi ayarlayacağım. Güvenebilirsin. Örümcek ailesi, siz bana güveniyor musunuz?
Bence güvenmiyorlardır.
Oğlum güvenin lan, bu yarışmayı kazanmamız gerek, yoksa Joker takımı birinci olacak. Bunu da birinci alırsak eşitlik sağlanıyor. O zaman da like sayıları işe yarayacak. Hadi bakalım. Şimdi hemen bir tane Creeper, Creeper'ın patlayıcılığını vereceğim sana. Ee, ardından bir tane de ejderha, evet. Ee, ne ekleyebiliriz? Burada ateş gücünü de ekleyebilirim. Evet, yıldırım gücü de ekleyeceğim sana. Ee, bir de bu neymiş? Bu kanatlardan da ekleyelim. Ve bir tane de tavuk ekleyelim. Tavuk ne işe yarayacaksa.
Oğlum ekleme tavuğu ya, sonra full tavuk dönüşürüm.
Öf be, tamam mızıkçı seni. Tamam al, buz, buz gücü ekledim sana. Başka fazla ekleyemem, sonra iyice bozulur gidersin. Şimdi gel buraya bakalım. Şöyle hemen şuradan da bir tane bundan alalım. Evet, hazır mısın? Şimdi bunları sana atacağım. Hop. Şunları da. Şimdi hazır mısın fakir?
Hazırım.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Lan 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 ne oluyor? Oh, oh, Enes, Enes.
Hadi fakir, hadi. Oha fakir.
Ne oldu lan?
Çok güçlü oldun. Ejderha kafası, Creeper, Wither iskeleti ve ejderhanın bir kısmının gücü gelmiş olmalı. Oğlum çok... Oha Creeper. Aa, Creeper genleri daha fazla eklenmiş. O zaman patlayıcı gücün gerçekten yüksek.
Ne diyorsun oğlum ya?
Neyse neyse, hadi bakalım biz hazırız. Doktor şimdi sana bakacak.
Evet seyircilerimiz, şimdi sizlere son mutant hallerini göstereceğiz. Bakalım profesörlerimiz, doktorlarımız ve fakir ve Enes ne yapmış göreceğiz. İlk olarak buradan açalım. Oo, çok güzel, çok güzel. Sizleri sahneye alalım. Oo, buradaki de ne böyle? Joker'in takımı kendini ne yapmış böyle? İnanılmaz. Bir sürü ama bir sürü mutantlanmış. Garip bir uzaylıya dönmüş. Ve Profesör Ayı da güzel. Şimdi seyircilerimiz karar versin. Sizce kim kazanmalı? Gerçekçilik olsun. Diğerlerinden fark yaratacak olsun. Bütün D N A'ları içinde barındırma olsun. O yüzden Joker'in takımı kazandı.
İşte bu, işte bu, kazandık sonunda. Uzay gemisini bize verin.
Tabii ki de. Ha? Ha?
Bu ses de ne?
Ne oluyor be, bu ses ne gerçekten?
Hile kullanılmış. Hile tespit edildi. Biriniz hile yapmış. Hanginiz hile yaptı? Söyleyin bakalım hanginiz hile yaptı? Söylemeseniz bile benim kulağıma gelecek zaten.
Joker'in takımı seyircilere ekstra alkış vermek için para vermiş.
Ne? İnanılmaz. Joker takımı diskalifiye. Şimdi o zaman Joker takımı kazanamıyorsa
Hayır, haksızlık, böyle bir şey yok.
kayıtlarımız var. Lütfen susunuz. Peki o zaman siz değerli izleyicilerimiz karar versin. Bir sonraki bölümde ödüllerini verelim. Fakir ve Enes'in takımı kazandı diyenler, buradaki Doktor Ayı'nın takımı kazandı diyenler, yorumlarda kendini belli etsin. Fakir takımı kazansın diyenler beğen tuşuna, ayı takımı kazansın diyorsanız yorumlara ayı yazabilirsiniz. Şimdilik yarışmamız bitmiştir. Karar sizlerde değerli izleyicilerimiz. Ödüller orada, uzay gemisi ve uzay aracı.
Arkadaşlar hadi bakalım gücümüzü gösterelim. Bu mutant halimle birlikte bu oyunu kazanalım.